Yani Hazreti Ayşe ile evliliğinden dolayı bizim peygamberimize ahlaksız, sübyancı, yalancı, Kur'an'ı uydurdu, Kur'an Allah'tan gelmedi falan diyen bir adam şu anda paranın üzerinde, kitaplarda çocuklarınızın namusu ona emanet. Çocuklarınızın eğitimi ona emanet. Okullarda her yerde resmi. Ne Müslümanların böyle bir gündemi yok. Neden? Çünkü yeşil Kemalist olmuşuz. Müslümanlar asimile olmuşlar Türkiye'de. Ve bir Müslümana bunu söylediğinde şimdi hocam sen boş yere geliyorsun hocam. Yani camiler açık mı hocam? He, açık. Herkes ibadetini yapabiliyor mu hocam? He, yapıyor. Hocam gerek yok mu mesela hocam tarzı. Böyle bir genizden konuşan falan böyle bir çok bilmiş geri zekalı Müslüman tiplemesi var hocam. Dırar Mescidi nedir? Bir gidip araştırsa veriyorum, ödev veriyorum sana. Bitti mi diyorum, bitti. Bak şimdi diyorum sevgili kardeşim. Sen tam vergi karşılığı kısıtlı ibadet parolasıyla esir alınmış bir Müslümansın. O ne demek? Ben bunun gibi tabii bir milyon diyalog yaşadım. O ne demek şimdi ya? Hocam tam vergi veriyorsun. Evet. İşte hac <laughs> taklit de anlatıyorum ya. Gece gece biraz şey yapalım. Ya bir ibadet yapmana izin var. Ne demek yani? Bütün ibadetlerini yapıyoruz. Bütün ibadetleri mi yapıyorsun? Yapıyorsun. Evli misin? Evlisin. Nikah neye göre? Nikah neye göre lan bana laf uzatıyorsun? Dangalak. Senin nikahın İsviçre'ye göre. Uğur, Uğur Mumcu bile senin asimile olmanı senin yüzüne konuşacak kadar özgüven sahibiydi. Uğur Mumcu'nun izahını hatırlıyor musunuz? İşte cezası Almanlara göre, Medeni Kanunu İsviçre, senin bir gömülmen İslam'a göre haberin yok. Bizim Müslüman da diyor ya hocam bu işe girmeyelim, dönmemiz lazım. Bunu bana adam yaptı, gülmekten yerlere katıldım ben. Dönmemiz lazım diyor. Parayı dönmem yani bunun kapitalistçe konuştuğu için tam anlaşılmıyor. Ben çevireyim. Dönmem lazım diyor. Şimdi diyor ki şunu demek, ben hocam diyor ikinci eş, üçüncü eş, dördüncü eş alamıyorum. Bunlar şeriatta olan şeyler. He, ne yapıyorum? Hocam işte e, bir eşim var. Evet. Bir sürü de aa Müslüman yapar mı? Oo. <laughs> Onu isim vermeyeyim. Bir televizyon kanalına canlı yayına girmeden önce öğrenmiştim ben. Ben hala hani ikinci eş, üçüncü eş, kim lan dedi. Kim, kimin cesareti yer ikinci, üçüncü? Ne, nasıl oluyor? Sen manyak mısın? Hani sefer düzenliyorlar özel uçaklarla Rusya'ya, Moldova'ya falan. Sen ne anlatıyorsun dediler, ben kala kaldım. E dedim onu Atatürkçü Kemalistler yapıyor o dediğini. Dediler geç. <laughs> Kemalizm mi kalmış? Uçakta herkes beraber rahat olsan inince de yani. Ya ne diyorsun? Bunu iş adam, Müslüman iş adamları. Tabii hepsini yani hepsi diyemeyiz canım. Esnaf var.
Çok hani namuslu insanlar var ama o dönmemiz lazım hocam, bırak Atatürk Atatürk diyen yavşağın, özür dilerim. Hani dangalan demek istediği o. Ya ben hani onu da yapmalıyım, bunu da yapmalıyım, sakal koymalıyım. Mesela Atatürkçüyle Kemalist'le oturduğumda ya hocam bu Fesli Kadir'le Fatih Tezcan bunlar falan, Mustafa Arma. Geliyorlar hocam bunlar, geliyor bunlar falan yapmalı. Oraya geçince öyle o yavşak ya. Şimdi Rüzgar Gülü Müslüman tiplemesi. Kimliği yok. Omurgası yok. Hedonist. Yani bu, bu, bu tiplemeyle yok Kemalistmiş, liberalmiş. Fark yok ki aralarında. Bunlar kayıp tipolojiler bunlar. Kayıp. Melez. Melez bunlar. Dolayısıyla hocam yere falan. Ben bunu de biz bunun aramızda çok, ben tabii böyle sizinle ciddi konular konuşuyorum ya, biz kendi aramızda ben bayağı bir stand-up'a kadar gittik yani. Gebertiyorum bizimkileri gülmekten. Yani var böyle bir durumlar var yani ülkemizde bu tür bir Müslüman tiplemesi var. Şimdi dolayısıyla e, bu saatten sonrasında tamam mıyız Mustafa, bitti mi? Tamam, seni bekliyorum ben. <laughs> Nasıl töhmet altında bırakıyorum değil mi? Her şey tamam mı? Ee, abo. Ha, yani nasıl destek olabiliriz sana? İşte analiz merkezi nokta com yukarıda destek olun var veya WhatsApp sıfır beş otuz dokuz sekiz yüz altmış iki doksan dokuz doksan dokuz yazdığınızda kardeşlerimiz, arkadaşlarımız size yardımcı olacaklar. Nasıl reklam verebilirsiniz? Nasıl destek olabilirsiniz? Nasıl haber ihbarında bulunabilirsiniz? Köyümüze, kasabamıza gel. Salonumuza, belediyemize gel. Okulumuza gel. Seminer ver diyorsanız orada hazırız. Temasa geçeriz. Bugün saat on beşte son dakika gelişmesiyle girelim. Bugün saat on beş civarı, doğru mu? Mustafa bir gözüm bende olsun. Saat on beş civarı mıydı? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iki D H K P C'li giriyor. Ve bunlar alınıyorlar, değil mi? Bugün ben bayağı bir rahatsız olduğumdan dolayı e, yayından hemen önce yani kendime gelmeye çalışıyorum. Birazdan öksürükleri duyarsınız herhalde de. İki D H K P C'li, savcı katili, devlet düşmanı, değil mi? Yani oğlum bildiğin iki D H olamaz lan böyle bir şey. Yani bu, bu nasıl böyle bir şey olabilir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmeye çalışıyorlar ve yakalanıyorlar. Doğru mu? Anlat anlat. Bir kısa anlat da söyle.
İçeride içeri giriyorlar.
Evet.
İçeride
Yanlarında bir şey var mı emanet? Silah bir şey.
sahte düzenek kurmuşlar üzerlerine.
Sahte düzenek.
Evet.
Bomba düzeneği.
Evet.
Emin yani bu nerede okuyorsun bunu?
Hürriyette.
Hürriyetten. Tamam.
Evet. Ee,
Giriş bölümünde polislerin arama ve güvenlik sorgulaması sırasında meclis çalışanını rehin almak istiyorlar. Güvenlik görevlilerinin müdahalesi sonucunda teröristler etkisiz, etkisiz hale getiriliyorlar.
ne diyorsun ya? Üzerlerinde düzenek var. Meclisten içeri girmeye çalışıyorlar.
Evet.
Kime esir alıyorlar dedin?
Meclis çalışanını rehin almak istiyorlar. Fakat o ara güvenlik güvenlik onları etkisiz hale getiriyor.
Evet. Şimdi C H P Mahmut Tanal da diyor ki onlar bizim. Bize geliyorlardı.
Evet.
Mustafa Kemal'in partisi artık savcı katilleriyle mi beraber? Oraya da mı geldik? Yani millete astılar. Savcı kurşunlayan, devletin polislerini öldüren, askerlerini öldüren, M L K P ile, TİKKO ile, P K K ile tam destek işbirliği kararı alan bu, bu, bu nasıl, bunu kapatmaya gider ya bu iş. Ne kadar dayanacağız ki biz buna? Ben hayretle dinliyorum. Şimdi önüme bilgi geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Güvenlik Kaynakları bugün saat on beş sıralarında D H K P C terör örgütü üyesi iki kişinin T B M M Dikmen, Kap Dikmen kapısı, bizim girdiğimiz kapı. Dikmen kapısı girişindeki ziyaretçi kabul salonunda bulunan bankodaki görevlilere C H P milletvekili Mahmut Tanal'a geldiklerini söylediklerini ifade ettiler. Görevliler Mahmut Tanal'ı aradılar. C H P'li Tanal, D H K P C'li iki örgüt üyesinin konukları olduğunu doğruladı. Mualla Zincir ve Eylem Mulla yazıyor. Ve Eylem Yücel ziyaretçi kabul salonu güvenlik kontrol noktasına geldiler. Giriş bölümünde polislerin arama ve güvenlik sorgulaması sırasında meclis çalışanı rehin almak istediler. Güvenlik görevlilerinin müdahalesi sonucu teröristler etkisiz hale getirildi. Yakalanan şahısların üst aramalarında bomba düzeneği süsü verilmiş siyah kutu ve uç kısmına kesici cisim bantlanmış kurşun kalem bulundu. Uç kısmına kesici cisim bantlanmış kurşun kalem. Suikast aleti oldu bu. Yani kurşun kalemin üstüne jilet koyuyorsan eğer, esir aldığın milletvekilinin gırtlağını kesmek için başka ne yapacak? Mahmut Tanal'ın zarflarını açmaya mı geldi D H K P C'liler? D H K P C terör örgütü üyesi Mulla Zincir. Bu nasıl isim ya, Mulla? Ben ömrümde böyle bir isim görmedim. Hakkında terör örgütü propagandası yapmak, kanuna aykırı toplantı ve yürüyüş kanunu, muhalefet ve hakaret suçlarından beş adet açık ceza davası dosyası bulundu, aktarıldı. Yakalanan diğer şahıs Eylem Yücel hakkında ise terör örgütü adına eylem ve faaliyetlerde bulunmak suçundan Kocaeli Kandıra cezaevinde bir süre tutuklu kaldı. Silahlı terör örgütüne üye olmak, terör örgütü propagandası yapmak, görevi yaptırmamak için direnme, kamu malına zarar, kanuna aykırı toplantı, yürüyüş, tam C H P, Mahmut Tanal ya bunlar da evet. Yakışmış yani, bence olmuş. Oturmuş yani, cuk oturmuş. on üç adet açık ceza dava dosyası bulundu. Hakaret suçundansa aranma kaydının bulunduğu. Önemli değil o ya. Adam zaten terörist.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı açıklama. Heh, bunu alalım. on dört beş iki bin dokuz on dört elli sıralarında Türkiye Büyük Millet Meclisi ziyaretçi kabulüne bir hemen çok kısa ben, evet. Eylem Yücel'in yanında bulunan çanta içerisinde yapılan aramada bomba düzenleri benzer dışarısında kablolar bulunan bantlanmış siyah kutu provaya girmişler. Bomba uzmanlarca yapılan kontrol içerisinin boş olduğu anlaşılmıştır. UYAP arşiv tetkikinde demin okuduğum şeyler çıkmıştır muhtemelen. Bundan değişik bir şey yok. C H P kapatma ve Kemalist terör örgütü. Bu Kemalist terör örgütünü niye bizim medya bu kadar korkak kaldı ya? Bunu var ya millet sahiplendi. Twitter'da, sosyal medyada cayır cayır yani devam ediyor bu. Kemalist terör örgütü değil bu, ne bu? Ya bu birisi bize bunu izah etsin. Bu nedir bu? Yani C H P ne yapması lazım yani? Daha ben şeyi düşünüyorum. Acaba ne olursa hangi savcımız bir iddianame düzenleyecek? Darbe yaptılar. Başbakan öldürdüler. Bakan öldürdüler. Hala örgüt olmuyor mu bu? <laughs> Ya var ya, Atatürk'ten korktuğu kadar Allah'tan korkmuyor ülkede bazıları ya. Atatürk'ün ölüsünden korktuğu kadar Allah'ın dirisinden hay ve kayyumdur ya Allah korkmuyor ya. Allah diyor bekliyor. Bir ara mahşere gideriz de Atatürk fena diyor ya. Ya adam bombayla meclise giriyor hala mı? Hala mı? Yani Atatürk'ün bir yeryüzü tanrısı olduğunu nasıl daha başka anlatacağım ben anlamadım ki. Ömrüm bitti, gırtlağım tükendi. Görmüyor musunuz işte? C H P'li Mahmut'tan al bize geliyordu diyor. Tamam, sıkıntı yok. Yani şöyle bir durum oluyor yani hocam. Bak ben sana anlatayım. Alo. Selamun aleyküm. E, pardon evet siz selam almıyordunuz. E, Mahmut Bey iki terörist var kapıda size geliyorlarmış efendim. Evet. Bomba düzeneğine yakın bir düzenek. E, size değil mi efendim? Tamam efendim. Biz de meclisi patlatacaklar falan zaten kusura bakmayın efendim. Aman efendim ne demek Mahmut Bey hemen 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 patlat e, yönlendiriyoruz efendim hemen. Size değil mi efendim? Size. Mualla ile eylem efendim. Mulla ile eylem. Yaklaşık böyle dönüyor. Size. Evet. Mustafa Kemal'in askerlerisiniz. Terör yaparsınız. Doğrudur efendim. Mustafa Kemal deyince efendim bir dakika efendim patlatırsınız efendim. Siz <laughs> ülkenin anasını ee, sildiniz patlattınız zaten efendim doksan senedir. Teröristleri e, şey e, efendim estağfurullah D H K P C e, yok ne diyelim ona. Ziyaretçileri ne yapalım efendim bunlar Evet. Size yönlendirin diyorsunuz da yalnız Süleyman Soylu Bey aramışlar. Kesinlikle izin vermeyin demişler. Konu Cumhurbaşkanımıza iletilmiş. Ee, tutun e, getirin şeklinde de bir durum. Siz kendi aranızda bir şey yaparsanız efendim. Tabii. Tabii tabii efendim, ne demek Mustafa Kemal hepimizin e, hepimizin e, efendim ben şey yapalım efendim, siz yine bir teröristlerinizle bir görüşün. Olmadı efendim şöyle yapalım. Siz C H P olarak D H K P C ile tekrar görüşün. Biz de devlet olarak bakanlıkla görüşelim. Devam edelim bu şekilde efendim. Tabii. Nasıl? Tekrar söyleyeyim. Efendim siz C H P olarak D H K P C ile görüşün. Çünkü iki misafir dediğiniz onlar. Efendim sizin misafiriniz olabilir de savcı katili efendim. Hani bomba, kesici alet falan var ya üzerlerinde efendim. Tamam Mustafa Kemal de hani işinde bokunu e, şeyini çıkarmasınız falan. Siz diyoruz hani C H P olarak D H K P C ile görüşseniz biz de devlet olarak e, kendi aramızda bir daha görüşelim efendim. Öyle oldu Mahmut Bey? Mahmut Bey. Evet. Yaklaşık böyle bir konuşma falan var değil mi? O da diyor ki işte biz Mustafa Kemal'in kurduğu partiyiz. Ziyaretçilerimizi nasıl yönlendirelim? Buna yakın falan bir konuşma olmuş olması lazım diye düşünüyorum. Biraz bir tiyatro etmeye çalıştım ama yani karşına düşünsene yani Atatürk'ün partisi var. Evet, teröristler bizim diyor. Ne diyeceksin ya? Ya şu anda bu teröristlerin, iki teröristin devletin cezaevinde, nezarethanesinde falan olması bile Türkiye büyük bir yere gelmiş. Ali Şükrü'yü falan düşünüyorum da yani bu iki şey Eylem Yücel'le Mulla Zincir şu anda yakalananlar bunlar. İşte bundan bir doksan sene önce sevmedikleri milletvekilinin kafasını sıktırıyorlardı. Bir bakmak lazım işte, ben ondan dolayı şu an hükümlüyüm. Fatih Televizyon olarak ben şu anda bundan dolayı hükümlüyüm ben. on beş Mayıs çarşamba itibariyle ben bu meseleden dolayı şu an hükümlüyüm. Söyleyeyim onu. Cezaevi yatmam gerekiyordu benim yani. Denetimli serbestte dışarıdayım. Mustafa Kemal'in öldürttüğü Ali Şükrü meselesi yani. Biliyorsunuz değil mi onu? Trabzon'da kabrine gittim, tweet attım falan ya. Şu an hükümlüyüm ben yani mesela, konuşamıyorum ben. Konuşursanız da cezaevine giriyorsunuz. Yani <laughs> bak teröristler konuk olarak meclise gelebiliyorlar. Bir sıkıntı yok onda. C H P olarak bir şey olmuyor. Biz bunun hani Cemaziyel evvelini, hani Mustafa Kemal nasıl öldürttü falan onları söyleyince ya Allah'ım ya. <laughs> Ya Ali Şükrü Meni Müskirat Kanunu vardı. Meni Müskirat ne demek? Müskir. Sekere veren yani e, içki yani. Meni Müskirat. Alkollü içkilerin yasaklanması kanunu. Nu getiren adam yani alkole karşı bir adam. Mustafa Kemal de malum alkolsüz günü yok, yapamıyor. O anlamda bir ne oluyor? Bir durumu vardı. Şimdi yalnız Ali Şükrü ne oldu? Sen niye gerginsin oğlum? Rahat olsan hayırdır. Biz buradayız biz. Kardeşlerimizle, takipçilerimizle sahurluyoruz işte. Bir yarım saat kırk beş dakika daha beraberiz. Yani. Bu da bütün gün güler şimdi bana alıyor ya. <laughs> Şimdi Ali Şükrü ile ben bunu yazdım ya bu durumu. Ya bu bildiğin Atatürkçü, Kemalist hepsinin kitabında vardır bu. Hakim bana nereden ceza vermiş? Bak. Demiş ki sen bunu böyle diyemezsin. Niye? Atatürk içki içmiş olabilir. He. Meni Müskirat Kanunu'na karşı gelmiş gibi gösteremezsin Mustafa Kemal diyor. Abu yani ahim mahim var ya, ahimini ağlatacağım bunların ya. Yani dünyada böyle bir psikopatlık yok. Böyle bir diktatörlük Türkiye'deki gibi yok. Dünyada yok. Yani yaşayan Tayyip Erdoğan'a bir şeyler söylüyorlar ya. Adamın anasına küfür ederek konuşuyorsunuz be şerefsizler. Onurunu peşkeş çekmiş haysiyetsizler. Atatürk'ün ölüsüyle diktatörlük yapıyorsunuz. Şimdi tam örneğini vereceğim. Yani e, Türkiye'de iki diktatör vardır. Mustafa Kemal ölüsü, biri ölü biri diridir. Mustafa Kemal ölmüş olanı. Bak. Bu da hop. Bu da diri olanı. Bu da diri. Kaç sene önce söyledim ben bunu? Bakın şimdi. He, tabii de böyle bir sıkıntımız var. Doğru. Çünkü ee, şu tip